Ezgi Sertel'in ekranda yaşadığı büyük acı, canlı yayında reklam arasında çocuğunu kaybettiğini biliyor muydunuz? Anadolu'yu karış karış gezip bizlere lezzetleri tanıtan Ezgi Sertel'in bu acı dolu hikayesi herkesi şaşırtıyor. Peki gözümüzün önünde yaşadığı bu dramın ardındaki gerçek ne? Birçoğumuz Ezgi Sertel'i enerjik sunumlarıyla ve Anadolu'yu yiyen kadın lakabıyla hatırlıyoruz. Ancak Sertel'in bu güçlü duruşunun ardında yaşadığı trajik olaylar var. 2020'de ikiz çocuklarına kavuşan Sertel, o ana kadar ne zorluklardan geçmişti bir bilseniz. Özellikle de hamilelik sürecinde yaşadığı iki büyük kaybı. Ezgi Sertel'in yaşamındaki en büyük darbelerden biri hiç beklenmedik bir anda geldi. 2016'da hayatını aktör Ozan Çobanoğlu ile birleştiren Sertel, mutlu bir evlilik sürdürüyor gibi görünse de hamilelik süreci hiç de düşündüğü gibi gitmedi. İlk hamileliğinde düşük yapan Sertel, henüz bu acıyı atlatamadan ikinci hamileliğinde de bir trajedi yaşadı. Ama bu kez acı daha da sert vurdu çünkü düşük yaptığı an canlı yayındaydı. Evet, yanlış duymadınız. Ezgi Sertel bir reklam arasında düşük yaptığını anladı ama yayını terk edemedi. Program devam ediyordu ve profesyonel duruşunu bozmadan yayına dönüp veda etti. Ancak bu sahte gülümsemenin ardında tarifsiz bir acı saklıydı. Sertel o anları Armağan Çağlayan'ın programında şu sözlerle paylaştı. Reklam arasında düşük yaptığımı anladım ama yayını terk edemedim. Canlı yayındı çünkü. Reklamın bitmesini bekledim, yayına çıktım, hemen veda ettim. Bu itiraf herkesin yüreğini burktu. Yayının ardından stüdyodaki herkesi dışarı çıkardı, ardından tek başına hastaneye gitmek zorunda kaldı. Bu süreç Sertel'in hayatını geri dönülmez bir şekilde etkiledi. Hem fiziksel hem de duygusal anlamda büyük bir yıkım yaşayan Sertel, birkaç gün evde dinlendikten sonra hemen işe dönmek istediğini belirtti. Çünkü evde kalmak ona iyi gelmiyordu. Çalışmak onu hayata bağlayan en önemli şey olmuştu. Ezgi Sertel tüm bu acılardan sonra umudunu kaybetmedi. 2020'de ikizleri Tibet ve Mert dünyaya geldi. Bu mutlu haber onun için adeta yeniden doğmak gibiydi. Ancak Sertel'in bu mutluluğu bile sosyal medyada acımasız eleştirilere hedef oldu. Hamileliği sırasında aldığı kilolar, burnunun büyüdüğüne dair yapılan eleştiriler onu derinden yaraladı. İnsanların acımasızlığı karşısında şaşkınlığını şu sözlerle dile getirdi. Hamile kaldığımda çirkinleştiğimi, burnumun büyüdüğünü söylediler. Çok kırıcı oldular. Ezgi Sertel iki kez düşük yaparak büyük bir travma yaşasa da hayatın ona sunduğu ikinci şansı değerlendirdi ve bu zorlu sürecin sonunda hayata yeniden tutundu. İkizlerinin dünyaya gelişi onun için yeni bir başlangıç oldu. Bugün ailesine odaklanarak yaşamını sürdüren Sertel, yaşadığı tüm acılara rağmen güçlü kalmayı başardı. Onun bu içsel direnci ve mücadelesi hepimize ilham verecek nitelikte. Peki siz Ezgi Sertel'in bu güçlü mücadelesi hakkında ne düşünüyorsunuz?